Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda son zamanlarda okullar ile ilgili merak edilen konuların hepsinin ayrıntılı şekilde açıklamasını bu videoda yapacağız. Yani şu ki son zamanlarda, son günlerde okullar ile alakalı neler geliştiyse, sorumluluk sınavından tutun yirmi bir Eylül'de okula kimler gidecek gibi birçok sorunun cevabını bu videoda bulabileceksiniz. Ancak videoyu sonuna kadar izlerseniz. Bu video aslında bütün videoların toplamı diyebiliriz. Çünkü bu videoda her şeyin cevabını bulabileceksiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayınız. Hadi videoya geçelim. İlk öncelikle yirmi bir Eylül'le başlayalım diyorum. Sorumluluk sınavı konusunu birazcık videonun sonlarına doğru alacağım. Evet, yirmi bir Eylül'de okullara kimler gidecek? yirmi bir Eylül'de okullara birinci sınıflar başlayacak, artık bu kesin. Bunun artık net cevabı birinci sınıflar başlayacak. Bunu lütfen yorumlarda da sormayınız. Bu videoyu izleyen arkadaşlar sonuna kadar izlerse zaten her şeyi bulacak. Birinci sınıflar okula başlıyor. yirmi bir Eylül'de yüz yüze eğitime başlıyor. Peki birinci sınıflar ne kadar okula gidecek? Ne zaman gidecek? Nasıl olacak? Evet, birinci sınıflar ilk hafta okula sadece bir gün gidecek. O da e, öğrencilerin alışması için. Yani birinci sınıflar biliyorsunuz okula daha yeni başladıkları için bu öğrencilerin alışması tabii ki de en önemli şeylerden biri. Çünkü bir öğrenci hiç okulu görmemişse, siz de birinci sınıf anılarınızı hatırlarsanız, daha yeni okula başladığınızı hatırlarsanız aslında birazcık daha mantıklı düşünebilirsiniz bu olayı. Birinci sınıf öğrencileri okula yeni başlayacak. Neden küçük öğrenciler başlıyor? Aslında bak şu soru da var herkesin aklında. Bu öğrenciler küçük, yani daha birinci sınıf, daha yedi yaşında, sekiz yaşında bu çocuklar. Maske, mesafe, sosyal mesafe kuralına uymayacaklar, neden birinci sınıflar gidiyor diyebilirsiniz. Ancak bilim kurulu üyelerinin söylediklerine göre dediler ki biz baktığımızda küçük öğrencilerin, yani birinci, ikinci sınıf öğrencilerinin bu sosyal mesafe kuralına, maske kuralına uyduklarını daha çok gördük dedi. Daha yani yük-, büyük öğrencilerde, sekizinci sınıf, dokuzuncu sınıf öğrencilerinde bu konuların daha, daha çok uyulmadığını gördük dedi. Yani şu ki küçük öğrenciler kurallara daha çok uyuyor. Hatta mes-, maskesini bile burnunun aşağısına bile indirmiyor dedi bilim kurulu üyesi. Buna büyükler uymuyor dedi. Yani sosyal mesafe kuralına, maskeye büyükler uymuyor dedi bilim kurulu üyesi. Dediğimiz gibi ilk hafta bir gün okula gidecek birinci sınıflar. Peki ikinci ve üçüncü hafta ne olacak? İkinci ve üçüncü hafta öğrenciler sadece iki gün okula gidecek. Yani şu anda net günleri belirli değil. Ancak bu günlerde, yani gideceği birinci sınıfların ikinci ve üçüncü günlerde birinci haftada gideceği günler belli olur. Ancak ne zaman gideceği şu anda net bir şekilde belli değil. Bu yakın zamanlarda belki de okullara göre, belki de il bazına, il bazına göre bu şeyler, yani günler değişebilir. Atıyorum bir öğrenci çarşamba gidebilir, diğeri perşembe gidebilir. Büyük ihtimalle kademeli olacak. Birinci sınıfların hepsi bir anda okula gideceğini düşünmüyorum. Yani büyük ihtimalle birinci sınıflardan bir grup pazartesi, diğer grup işte çarşamba gibi olabilir. İkinci hafta, üçüncü hafta birinci sınıf öğrencileri okullara iki gün gidecek.
Peki hangi gün gidecekleri gene belli değil. Yakın zamanda netleşir. İlk üç hafta boyunca sadece birinci sınıflar okula gidecek. Peki diğer kalan öğrenciler ne zaman okula başlayacak? Aslında tam merak edilen soru da bu. Diğer kalan öğrencilerin okula başlama süresi, okula başlama zamanı şu anda net bir şekilde belli değil. Tabi ne zaman belli olur? O da şöyle, bu ben şu anda kendi kafamdan uydurmuyorum. Bu bakanlığın yapıldığı, bakanlıktan yapılan açıklamalara göre öğrenciler, yani diğer kalan öğrenciler vaka sayısına göre üç hafta sonra gene bir toplantı yapılacak ve vaka sayısına göre bu öğrencilerin de okula kademeli şekilde başlaması belirlenecek. Peki birinci sınıflardan sonra okula kimler başlar? Birinci sınıflardan sonra ilkokullardan ikinci, üçüncü sınıf ve dördüncü sınıf öğrencilerinden başlayacağını düşünmüyoruz. Çünkü sekizinci sınıfların bu sene son senesi olduğu için, liseye geçiş sınavları olduğu için büyük ihtimalle ortaokul sekizinci sınıflar başlayabilir. Aynı şekilde liselerden de on ikinci sınıflar başlayabilir. Nedeni ise on ikinci sınıfların üniversiteye geçiş sınavları oldukları için, e, üniversite sınavları oldukları için, bu sene son seneleri oldukları için lise on ikinci sınıfların bu öğrencilerin de büyük ihtimalle sekiz ve on ikinci sınıfların başlayacağı şu anda düşünülüyor ilk üç haftadan sonra. Tabi vaka sayılarının azalmasına göre sadece sekizinci ve on ikinci sınıflara da kalmaz. Çünkü vaka sayısı epey azalırsa sadece sekizinci ve on ikinci sınıf olmaz. Liselerden herhangi bir sınıflar, e, ortaokuldan herhangi sınıflarda okullara başlayabilir ama bu vaka sayısına bağlı. Vaka sayıları böyle giderse sekizinci ve on ikinci sınıflarda başlamayabilir. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Ancak şu anda dediğimiz gibi her şey vaka sayısına bağlı. Ancak bu vaka sayılarında bile birinci sınıf öğrencileri okula başlayabiliyorsa bir sonraki üç hafta sonra da vaka sayıları bin bile olsa sekizinci ve on ikinci sınıfların okula başlayacağı kesin diyebiliriz. Yani bu sonuçta kesin diyebiliriz. Hatta başka öğrenciler de kademeli olarak başlayabilir. Zaten başladığında da sekizinci ve on ikinci sınıf öğrencileri de olsun. Başladığında da kesin, yani her gün gitmeyecek. Öğrenciler gene haftada iki gün, üç gün, bir gün kademeli olarak okullara gidecek. Zaten kademeli eğitim dediğimiz de bu. Aynı şekilde bu şu anda E B A dersleri oluyor, canlı dersler oluyor veya televizyondan E B A dersleri oluyor. Televizyondaki E B A dersleri zorunlu değil. Yani izleseniz de olur, izlemeseniz de olur. Ancak izlemenizde tabii ki de her zamanki gibi fayda var. Peki bu canlı derslere girmek zorunlu mu? Canlı derslere girmek tamamen zorunlu. Yani şu ki eğer öğrenci E B A uygulaması üzerinden canlı dersine girmezse bu öğrenci yok yazılabilir. Yani mesela atıyorum siz okula gitmediğinizde normal karnenizde E, E karneniz olsun ne olursa olsun yıl sonu karnenizde nasıl devamsızlıklarda bir iki gün veya beş gün on gün yazıyorsa bu öğrenci canlı derslere girmezse yok yazılabilir. Bunu öğretmenleriniz size açıklamayabilir, söylemeyebilir. Yani yok, e, biz dev, yoklama alıyoruz işte sizi e-okulda devamsız olarak yazacağız demeyebilir. Ancak bu öğretmenler sizde yoklama almasa bile katılım kişi Katılımlara bakarak bu öğretmenler sizleri ekran kaydı da alıp yani yok yazabiliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani E B A canlı dersleri gerçekten epey önemli. Eğer varsa E B A canlı dersiniz kesinlikle girmenizi öneririm. Hatta her gün oluyorsa her gün girmenizi öneririm. Aksi takdirde girmezseniz yok yazılabiliyorsunuz. Bunun kesin cevabı bu. Yani yok yazılıyor öğrenciler E B A canlı dersine girmezse. Evet, şimdi sorumluluk sınavına geçelim. Sorumluluk sınav tarihleri aslında otuz bir Ağustos ile on bir Eylül arasıydı. Ancak şu anda hala sınavlar devam ediyor. Bazı okulların sorumluluk sınavları daha geç, bazı okulların ise daha erken. Yani şu anda okullara göre sorumluluk sınavları, sorumluluk sınavının net bir tarihi yok. Ancak bu okulunuza bağlı. Yani okulunuz atıyorum dediyse yedi Eylül'de olacak sınav diye. Atıyorum yedi Eylül'de olur. Atıyorum on beş Eylül'de olacaksa on beş Eylül'de olur. Yani bu okulunuza bağlı. Bu bakanlığın net bir tarihi yok. Yani bakanlık size net bir tarih vermiyor. Yani atıyorum tüm okul, tüm herkes yedi Eylül'de sınava girecek diye bir şey yok. Bu okulunuza bağlı. Peki öğrenciler sınava gireceğini nereden öğrenecek? Büyük ihtimalle velinize veya artık kimin numarası kayıtlıysa okulda mü-, okul müdürü sizin velinize mesaj gönderiyor. İşte öğrencilerin sorumluluk sınavına herkese gönderiyor ancak bunu girene de girmeyene de öğrencilerin sorumluluk sınavına girecek mi diye bir link gönderiyor. O linke tıkladığınızda oradan bakabilirsiniz hangi sınavdan sorumluluk sınavına gireceğinize. Sorumluluk sınavına kimler girecek? Eğer genel ortalamanız ellinin altında ise ve kaldığınız tüm genel ortalamanız ellinin altında ise kaldığınız tüm derslerden sorumluluk sınavına gireceksiniz. Ancak ortalamanız ellinin üstünde ve edebiyatınız ellinin altında ise sadece edebiyat dersinden sorumluluk sınavına gireceksiniz. Bunu da böyle bir kısacan, kısadan açıklamasını yapalım. Arkadaşlar merak ettiğiniz sorular varsa hepsini yorumlarda yazabilirsiniz. Çünkü yorumların hepsini cevaplıyoruz. Aynı şekilde bugün YouTube'dan para kazanmamız da açıldı. Eğer YouTube'dan para kazanma tüyoları gibi birkaç video istiyorsanız öyle yorumlarda da belirtin. Bunun da videosunu kesinlikle çekeriz. Hiçbir sıkıntı yok. Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, video like atmayı ve yoruma düşüncelerinizi yazmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.